Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin yeni bölümünde çekimleri başladı. Arkadaşlar, çekimlerden olan kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Buyurup seyredin. Umarım beğenirsiniz. Sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Sizler için birbirinden yepyeni kareler paylaşıyorum. Umarım beğenip ve yorum yaparsınız. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın ve izlemede de.